Bugün modern psikoloji şunu ortaya koymakta ve demektedir ki, İnsanoğlunun ruh dünyasına, Tanrı'ya inanması için inanç tohumları serpilmiştir. Her insan Tanrı'ya inanmak için hazır haldedir. İnanç her insanın içinden gelen tabii bir olaydır. Batı dünyası Jean-Jacques Rousseau'nun dine karşı olumsuz bakış açısından sıyrılarak inanma ihtiyacı yönündeki gerçeği kabullenmeye ancak son asırlarda ulaşmış olmasına rağmen her insanın fıtrat üzere dünyaya geldiğini ifade buyuran Peygamber Efendimiz ise bunu asırlar öncesinden insanlık alemine bildirmiştir. İnanç açlığı çeken insana ruhunun o kısmını doyuracak manevi gıdayı da temin etmek, inanç açlığını ve boşluğunu sağlıklı bir din eğitim ve öğretimle doyurmak gerekecektir. Çünkü insan son çağda yeniden dine yönelmeye başlamışsa, bunda dinin insana bahşettiği ve başka bir şeyle elde edilmesi mümkün olmayan güzellikleri ve üstünlükleri ihtiva ediyor olmasının da önemli bir rolü vardır. Sağlıklı bir din eğitimi almış fertler, hayatın olumsuzluklarına daha rahat göğüs gerebilmekte ve yaşadıkları olayları daha rahat yorumlayabilmektedirler. İşte konuşmamın başında bahsettiğim anketimizdeki bir sorumuz şöyleydi. Dini bilgileri öğrenmek sizin için bir ihtiyaç mıdır diye sorduğumuzda öğrencilerimizin verdiği cevabın en önemli özelliği bunun bir ihtiyaç olduğu yönünde olmasıdır. Yani 275 öğrencinin %96'sı dini bilgileri öğrenme konusunda bir ihtiyaç hissettiklerini ortaya koyuyorlar. Tabii anketle ilgili bir cümle söylemem gerekir. İlkokul mezunu öğrencileri seçmemizin sebebi bildiğiniz gibi çocukların gelişim dönemlerini tamamladıkları bir dönemdir ilkokul çağının sonu. Ortaokula yeni bir kişilik olarak, yeni bir insan olarak, farklı bir insan olarak ortaya çıkarlar. İşte bu açıdan anketin sonuçları önemlidir. Dikkatimizi çeken önemli bir cevap da yaşlandığımızda dini bilgiler bizim için gereklidir ki bunun oranı sevindiricidir çünkü düşüktür. Ama ne yazık ki bugün toplum hayatımıza baktığımız zaman herhalde büyükler için böyle bir anket düzenlemiş olsak sonucun biraz farklı çıkacağını tahmin ediyorum. Evet, din eğitiminde ailelerin rolü. Genel bir bakış açısıyla bakıldığında toplumumuzda aileleri dört grupta ele almak mümkündür.
Birinci grup, çocuklarına din eğitimi verme gereğine inanmayan aileler. Bu aileler çocuklarının din eğitimleriyle ilgilenmelerinin gereğine inanmayan, dinin insan için önemli bir unsur olmadığı görüşüne sahip ailelerdir. Günümüzde din derslerinin çocuklar için zararlı olduğunu, çocuğun din adına anlatılanlardan dolayı aklının karışacağını iddia etmektedirler. Bu tür ailelerde yetişen çocuklar din eğitimi adına hiçbir şey almadıkları gibi dini pratikleri yaşama açısından oldukça yetersiz olan anne babalarından bu yönde de olumlu bir şekilde etkilenememektedirler. Bu tür ailelerde dini bilgiye yeterince ve doğru bir şekilde sahip olunmadığı için hatalı telkinlerde de bulunabilmektedir. Söz gelimi bazen rastlanıldığı üzere Allah çocuklara Allah baba şeklinde tanıtılmakta. Böylece çocuğun içinde yaratılıştan var olan iman cevheri yanlış yöne kanalize edilmektedir. Hristiyanlıktaki teslis inancının kötü bir taklidi olan bu ifade tarzı İslam akidesine terstir. Bu tür ailelerde çocuklar ilk çocukluk yıllarında almaları gereken dini bilgileri alamamakta, dini duygularının gelişmesine imkan tanınmamakta ve dini bilgi bakımından da son derece yetersiz bir durumda yetişmektedirler.